Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Daha demin ben bir video çektim. Bir silinmiş, çekilmemiş yani hiç. Böyle kaldım. Ben de bir tane devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Böyle kasılıyordum. Odun bayağı kastım. Bir de donmalar olduğu için, sıkıntı olduğu için bir şey yapamadım daha düzgün. Allah girdi. Evet arkadaşlar, onlara boş veriyorum. Şu an odun kasacağım. Kastıydım bayağı bir. Böyleydi. Şimdi küçük bir ev yapmak için taş lazım. Ben taştan ev yapacağım maden bir şekil. Çok güzel olmaya başladı bence. Çünkü bayağı bayağı uğraşacağım bu ev için. Şöyle kazdığımıza göre şuraya da şöyle açabiliriz. Taşı kır. Taşı kıracağız, kıracağız. Şöyle bir taş zemini gelelim böyle güzel. Her yer taş olsun. Öyle daha iyi oluyor. Soğuk hava girmiyor. Evet arkadaşlar, şu an iyi oldu. İyi bir şekildeyiz. Şu taşlarımızı kırmaya devam edelim. Sesler gelirse özür dilerim. Çünkü buradan bayağı ses geliyor ses. Apartmanda oturduğumuz için bayağı ses geldiğinden. Evet arkadaşlar, şu an laga girdi. Evet arkadaşlar, şu an kırdım. Hazır şu an. Şöyle şuraya eşyalarımı hazırlayayım. Koyacağım eşyaları. Fırın falan var ya, onları koyacağım. Buraya da iki chest koyarım. Chest. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, bunun ikincisi gelmesini istiyorsanız like'ı patlatın. Tekçe bu. İkincisi tekçe böyle oluyor bölüm. 10 like geçerse ikinci bölüm geliyor. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Dün 23 Nisan'da video çekecektim. Evet arkadaşlar, ben buraya bir kasılayım, yerleştireyim eşyalarımı, sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, geri, geri geldim.
Ulan, ulan ya. Bir bak da olmasan. Şunu. Evet arkadaşlar, donmalar olabilir. Özür dilerim. Buraya mı oraya mı? Buraya koyacağım. Şöyle kapatacağım. Şöyle üst üste koyacağım bayağı bir. Ama şu anlık değil. Şu anlık hedefim bayağı bir uğraşacak. Fırın lazım bayağı bir bize. Şuraya iki tane. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey olacak. Bir görünüm yapacağım. Crafting kitabı böyle olmuyor değil mi? Crafting. Şöyle bir tane şuraya. Bir tanesi de yedek olur. Şuraya koyarım şimdilik. Böyle ya. Bir taş kasayım. Şuradan da bir maden girişi olsun. Şöyle bir haritayı yapayım. Spawn point'imi çekeceğim bir dakika arkadaşlar. Slash tam point ileri. Buraya yine spawn point'im yerine baktım. Güzel bir yerdeyiz. Çok iyi yerdeyiz. Şu an bayağı iyi yerdeyim. Çünkü burada maden çıkaracağım. Şu bu yapacağım. Burada taş kasacağım. Yani. Önüme ne gelirse kıracağım maalesef ki. Hiçbir şey gözükmüyor çünkü. Laga girdi. Ha, kırıldı. Evet arkadaşlar, kırılsaya kadar kırdığıma göre hadi şimdi başlayalım fırınların. Zaten iki tane fırın yapacağız. Şu an gitti. Bir, iki, iki tane fırın yaptığımızı göre şunları şuraya koyacağız. Sonra bir yine ters kazma yapacağım. Ve kazmayı devam edeceğim yine. Böyle bir ses gelebilir, koşma sesi. Üst komşumuzdan gelir. Bayağı bir özür dilerim ondan. Ben kazıyı devam ediyorum. Ben daha çocuğum, ne olur bana kötü laflar etmeyin. Maalesef böyle bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle kazdığıma göre tam yukarı çıkabilirim. Bir sandık yapayım. O lazım olacak sandık işte. 4 tane bir güzel olur. Şöyle bir 4 tane lazım. 3, 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, 4 tane kas yaptığım göre şunları koyabiliriz. Birleşti. Şöyle güzel oldu. Buraya chest. Şuralarda da yatak olacak. Ama şu an ölürsek buraya kalacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yerimizi yapabiliriz odundan. Bir kapı yapayım. Bir kapı da burayı yaparız. Yani güzel olur. Kapı nasıl yapılıyor? Şöyle değil mi? Evet. Yani böyle değil. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an hazırım. Ama yanlış koymazsam. Galiba yağmur yağıyor. He, yağmıyormuş. Güzel güzel havamız güzel olmuş. Şu an yanlışlıkla eşyaları koyabilirim. Çünkü bayağı bir lagda. Evet arkadaşlar. Şu an kapattım oldum. Tamam arkadaşlar, şöyle yaptık. Bu bölümde bu kadar olsun. Maalesef ki bu kadar yaptım. Evet arkadaşlar. Bay bay. Sağlıkla kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.